Asla satmak yok. Sat, satıyor musunuz lan? <laughs> Satma falan yok amirim, biz satıcı değiliz, yiyeceğiz. Yiyoruz, yeseniz oğlum. Tamam. Yiyorduk, siz geldiniz abi.
Biz satıcı değiliz kardeşim, içiciyiz. Hı hı. İç oğlum. Ha, gördün.
Hadi ya.
Ha.
Kes kes tamam kes. Sen de iç.
Mevzuat var, satamazsın.
Aa, kim satıyor kardeşim? Ben satıcı değilim, içiciyim.
Çıkar. Tamam mı? Çıkar, şunları da çıkar. Ceketini şu öndeki fermuar komple aç. Ne? Şu fermuarını aç. Hepsini aç. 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 İpi aç. Aç, gömleğini de çıkar, şöyle salla. Gömleğini de çıkar, salla. Dur, ipini çevir. Heh. Şimdi aç böyle. Çıkar, onları da bırak. Aç. Diğerlerini de çıkar. Şöyle salla, ceketini salla. Dur ben, dur. Sen kaldır kollarını. Kaldır.
Çıkar çıkar, hepsini çıkar. Arkasından yine al.